Sayın Nadir Aksoy Hocaefendi selamlama konuşması yapmak üzere mikrofona gibi gelecekler. Hocam hoş geldiniz. Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem hocalarım, saygıdeğer kardeşlerim, değerli Müslümanlar, çok muhterem bayan kardeşlerim. Hepimizin amaç ve gayesi manevi olarak bu merasimden istifade etmek. Cenab-ı Hak hepimize dopdolu istifade etmeyi, gönlümüzün Kur'an'a karşı muhabbetinin artmasını, Kur'an, sünnet-i Resulullah'a karşı yaşama azim ve gayretimizin artmasını Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Şimdi benim konuşmam yani vaaz nasihattan ziyade biraz gönlümüzü törpüleyici bir efendim cahil bir insanın hitabı olarak kabul edin. Dopdolu insanlarımız var. Kendilerinden istifade edeceğiz. Ama bizler de birkaç kelam edelim istiyoruz. Çünkü buna benzer programları elhamdülillah Rabbim lütfeder. Çevremizde organize etmeye çalışıyoruz Yavuz Selim Vakfı olarak. Her sene de malum burada manevi liderlerimizi, önderlerimizi, gönül sultanlarımızı anmak, kendilerine hayırla yad etmek maksadıyla burada toplanıyoruz. Her sene muhakkak program yapmaya çalışıyoruz. Fakat tabi geçen yıl, ondan önceki yıllar katılım çok gönlümüzü hoş etmişti. Belki sebeplerden bir tanesi zamanımızın düğün vesaire merasimlerin organize edildiği bir zaman olması hasebiyledir. Belki yani nefsimizin bize vesvese verdiği dünyevi işlerden dolayıdır. Her ne sebeple olursa olsun bizler muhakkak bu programlara eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız ile birlikte katılma temayülü göstermemiz gerekir. Ben arz ederim ki ve bütün sizler de inşallah bu hususta bana hak verirsiniz. Burada her sene muhakkak bu sayının artması lazım. Neden?
Memleketimizde Allah'ın emri ile yapılan bazı merasimler var. Ama Allah'ın emrine şeytanın işlerinin, vesveselerinin, tavsiyelerinin, teşviklerinin karıştığı hususları gözlemliyoruz. Bunlar düğün merasimleri, sünnet merasimleri, nişan merasimleri adı altında yapılıyor ama başından sonuna kadar Allah'a isyanla geçiyor. Şimdi biz konuşmalarımızda, sohbetlerimizde, programlarımızda Müslümanlara gönlümüzden gelen Kur'an'ın bize teşvik etmiş olduğu, emretmiş olduğu, yani Cenab-ı Hakk'ın emir ve tavsiyelerini, nehirlerini siz değerli ümmet-i Muhammed'e arz etmeye çalışıyoruz. Ve açık ve net konuşuyoruz. Kur'an hükmüyle itham ediyoruz. Ama sadece bize söylenenler şunlar bu programlarda. Davet ediliyoruz, biraz düz konuşuyoruz. İsyan olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Allah'ın Müslüman kulu, inançlı kulu bu şekilde program icra edemez. Bizim toplumumuz diyoruz, maazallah Allah korusun, münafıklığa doğru bir kayma temayülü, erozyon temayülünü görüyoruz. İstek ve arzusunu görüyoruz. Hacca gitmiş, ilim tahsil etmiş hocalarımızdan çok büyük kanayan yaramız ama biraz hızlı konuşmam gerekiyor. Fazla vaktinizi almayacağım. Çok değerli hocalarım var. Bize sadece diyorlar ki efendim bu kadar olacak. Bu cenaze değil ya. Bu kadar oyun olacak, çalgı olacak, dans olacak vesaire olmalı. Efendim dün akşam bir programda, bir düğün programında konuştum. Orada bölgemizde saygı duyduğumuz bir muhterem bize çok acı bir söz söyledi. Nereden okudu bilmiyorum ama biz de onu cevaplamaya çalıştık. Din görevlisi bu kardeşimiz, Kur'an kursu öğretmeni bu kardeşimiz. Hocam efendim siz bu manzarayı gördünüz, bozuldunuz ama efendim Hazreti Ömer Emiril Müminin iken efendim bir çalgılı, oyunlu vesaire böyle Allah'a isyan tarzında bir düğün programı efendim müşahede etmiş. Kendileri demiş ki burada ne yapılıyor? Aynen sözünü sarf ediyorum. Vicdanım emin olun ızdırap içerisinde değerli kardeşlerim. Diyor ki Hazreti Ömer demiş ki efendim buradaki bu çalgı, oyun vesaire eğlence neyin nesi?
Efendim burada düğün var. Yani iki tane Müslüman evleniyor, o program. Öyleyse buraya ben de katılayım. Yani demek istiyor ki bu muhterem kardeşim, oynayın, zıplayın, hoplayın. Bir an şöyle 15 dakika, 20 dakika veya 1 saat, 2 saat Allah'a isyan edin anlamı da sanki Hazreti Ömer fetva vermiş. Hocam bu diyor, ben kitapta okudum bunu. Sen dedim Allah korusun, yani Allah'a isyan eden ünvan, profesör ünvanıyla bugün Allah'a isyan eden insanların yazmış oldukları eserden okursan doğrudur. Onun ilerisini okudun mu dedim, okumamışsındır. Gelmiştir Hazreti Ömer oraya. Eğer öyle bir şey olduysa ben bunu bilmiyorum. Hazreti Ömer demiştir ki, mikrofon yoktu o zaman ama bir söz almıştır Emir-i Müminin olarak. Ey Müslümanlar! Siz Allah'ı seviyor musunuz? Ne demek Emir-i Müminin? Elbette seviyoruz. Peki siz Hazreti Resulullah'ı seviyor musunuz? Elbette. Ne demek efendim? Allah ve Resulünü seviyoruz. Her şeyden çok seviyoruz. Ama şu halinizle, şu isyanınızla, şu tavrınızla Allah ve Resulü sizi sever mi demiş. Allah ve Resulü şu halde sizi sever mi? Herkes susmuş. Efendim, herkes susmuş. Sevmez ya emir-el müminin demişler. Öyleyse sizin haliniz nedir? Ben emrettim, tebliğ ettim demiş Hazreti Ömer, ayrılmış. Evet değerli kardeşlerim, yanıyoruz. Öyle bir yangın içerisindeyiz ki yine aynı programda bir muhterem kardeşimiz torunu bize hoş geldin demeye geldi. Kız torunu. Hocam dedi, insanlara ithamda bulunurdum. Ne senin bir çoluğun çocuğun hali, vakti böyle. Efendim bu durumda Allah'ın huzuruna nasıl çıkacaksın? Buna emri bil maruf ve nehyanil münker vazifeni görevini yapmadın mı derse ben Allah'a ne derim? Allah Resulü'nün huzuruna nasıl çıkarım? Şeklinde ızdırap içerisinde yanıyoruz. Hacı bana bunu söylüyor. Öyle perişan haldeyiz ki değerli kardeşler. Öyle perişan durumdayız ki. Çocuklarımız, kızlarımız, oğullarımız dünya makamı mevkisi kazansın diye bu memlekette yüksek makamlar, mevkiler, şan şöhret elde etsin diye onları cehennem ateşi olarak yetiştiriyoruz. Hiç utanmıyor muyuz? Hiç sıkılmıyor muyuz? Bunu yapan bizleriz değerli kardeşlerim. Allah'a isyan eden bir insan olarak yetişmesine vesile olan bizleriz. Bizim çocuklarımız gerçekten bizim kendilerine vermiş olduğumuz, sunmuş olduğumuz misyon ile Allah korusun cehennem ateşinin yakıtı oluyor. Bizler adımız Müslüman ama Ebu Cehil'den daha zalim bir konum ve durumdayız. Allah korusun. Neden? Ebu Cehil'in diri diri gömmüş olduğu o kız çocukları cehennem kuşlarıydı. Onlar sabuydu. O katildi ama onun öldürdüğü çocuklar cennete gidiyordu. Cennet kuşları oluyordu. Ama biz Müslümanız. Müslüman olduğumuz halde bizim gömdüğümüz buluğ çağına eren, Allah'a karşı kulluk vazifelerini yerine getirmeyen, icra etmeyen kızlarımızın ve oğullarımızın hesabını nasıl vereceğiz Allah'a? Nasıl vereceğiz? Bu hesabı nasıl vereceğiz? Cenab-ı Hak hepimize şuur versin. Hemen bir hadisi şerifi mealen zikredip vaktinizi almayacağım. Özellikle hasreten Niyazi Hocam'dan kendilerinden özür diliyorum. Kanayan yaramız var. Eğer bu yara kanamaya devam ederse iç kanama geçiririz. Allah korusun. Çok ızdıraplıyız, çok sancılıyız. Bu yangını bir şekilde durdurmak zorundayız. Tutuştuk değerli kardeşlerim. Maneviyat kaydı, itikat kaydı, ibadet kaydı. Artık toparlanalım, kendimize gelelim. Gerekirse dövülelim, gerekirse hakarete maruz kalalım. Ama her Müslüman vazifesini, görevini icra etmek için mücadele etsin. Evinde mücadele etsin, nefsiyle mücadele etsin, nesliyle mücadele etsin, komşusuyla mücadele etsin. Ama bu vazifeyi icra ederken ölsün, vefat etsin lütfen. Müslüman olarak ölmeye bakalım. Bugün halimiz çok perişan. İbn Abbas'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerif. Bu yaramıza inşallah, bu yaralarımıza, kanayan yaralarımıza inşallah merhem olur. Hocam vaktimi aşarsam lütfen ikaz edin. Efendim, çok önemli. Gerçekten çok önemli. Pür dikkat dinleyelim. Evet, Hazreti Resulullah buyuruyor ki, 7 sınıf insan vardır. Müslüman vardır. Çok dikkat edin lütfen. Bu 7 sınıf Müslümanı yapacakları o kötü davranışlarından, icraatlarından dolayı Allah affetmez, dualarını kabul etmez. 7 sınıf insan. Müslümanlar arasında bu. İşte biz kendimiz hangi sınıftayız onu inşallah programdan sonra şöyle bir muhasebe edelim inşallah. Lütfen Allah rızası için. Şimdi zamanımızda öyle çoğaldı ki anlatılacak o kadar şey var ki bitmez. Ama biz sadece bir kısmını anlatacağız. Sizlere inşallah buradan veda edeceğiz. Değerli kardeşlerim. Rabbim imanla müşerref olmayı, gerçekten şeref kazanmayı bizlere nasip eylesin. Bir, Allah'ın affetmediği, eğer tövbe eder, nasuh tövbesi dediğimiz kat'i tövbe eder de efendim o yapmış olduğu kötü huy ve davranışlardan vazgeçerse elbette ki Allah affeder. Ama dalga geçmeyeceğiz. Bugün tövbe edip yarın yolumuza aynı şekilde isyan tarzıyla devam etmeyeceğiz. Birincisi diyor, Allah'ın affetmediği ve duasını, ibadetlerini vesaireni kabul etmediği birinci insan, faizle iştigal eden Müslüman. Eğer ki bugün faize, faizde alışverişe, faizle, krediyle daire vesaire araba alan din görevlileri, vazifelileri, din mümessillerine hitaben ve Müslümanlar da yapıyor. Hocam bu kurulmuş bir çark. Bu çarkta mecbur dönüyoruz. Bizim zaten yediğimiz içtiğimiz haram. Bari biz de geride kalmayalım. Evimiz olsun, makamımız olsun, şanımız, şöhretimiz olsun, altımızda son model araba olsun diye çeşitli profesörlerin fetvasıyla faize efendim fetva bulan, cevazat arayan kardeşlerime hitaben. Eğer ki bir Müslüman çeşitli bahanelerle faizle iştigal ederse bu 0,25 olur. Efendim biri de birdir, biri de birdir. Oranı ne olursa olsun adı faizse, eğer ki faize bir kılıf bulup da bulaşıyorsa bir Müslüman direkt arzu ve isteğiyle, işte Allah bu kulunun efendim ibadetlerini, duasını kabul etmez. Bu kulunu affetmez buyuruyor Hazreti Resulullah. İkinci madde, çok önemli bunlar. Çok var zamanımızda. Eğer ki diyor, eğer ki İslam'ı yaşamaya çalışan bir Müslüman, takva ehli olma gayreti içerisinde olan bir Müslüman, hocası olur, hacısı olur vesaire diğer insanlar, diğer Müslümanlar, eğer takva ehli olarak yaşamaya çalışır da diğer bir Müslüman, hacı, hoca uçacan mı, bu kadar da fazla canım derse, onunla alay ederse, onu hakir görürse, onu küçümserse, işte bu Müslümanı da Cenab-ı Hak affetmez. Dua yapsa da 24 saat ibadet etse de kabul etmez. Çünkü Allah korusun. Bir tane kıssayla inşallah bu hususu pekiştirelim. Teslimiyet çok önemli. Biraz önce hoca kardeşimiz takvadan bahsetmeye çalıştı. Anladığım o. Sonradan katıldık ya. Bir gün işte adına o mübarek insanlar, ayaklarının altının tozu olsa keşke. Onlar zamanımızda yaşasa keşke onlardan istifade etsek. Keşke, belki uygun bir sözcük değil ama Rabbim bizi bu zamanda imtihan ediyor. Öyleyse biz imtihanı kazanmanın mücadelesini vereceğiz. Bir tarih, mübarek zevat-ı muhterem Abdü hocamız yayladadır. Yaylada.
Efendim kendisi malum koyun hayvanlarıyla meşgul olur. Yani öyle icraatları, yaylacılık yaparmış kendisi. Efendim Çayırkent beldesinde bu civarda kendisini herkes severdi bilirsiniz. Malum. Bir sohbete davet edilmiş. Çok dikkat buyurun lütfen. Bir sohbete davet edilmiş. Sohbete giderken o zamanın vasıtaları attır biliyorsunuz. Atlarla tam köye, o zaman köydü Çayırkent, girmişler bir çeşme. Çeşmede de genç bir bayan. Çocuklar da efendim o çeşmenin, biz petek deriz, siz ne dersiniz bilmem, hayvanlar falan o şey su içer. Efendim çeşmenin önünde şöyle bir su göleti bulunur. O gölete çocuklar, mahalle çocukları taş atmış. Tabi bayan da su almakta zorlanmış. Cenab-ı Hak affetsin. Bu hakikati yani sizlere daha iyi anlatmak için Rabbim affetsin. Kadın demiş ki, be gavurun çocukları bu taşta burayı doldurmuşlar. Hemen Abdü Efendi istikameti değiştirmiş. Kadın suyunu almış gidermiş. Düşmüşler kadının peşine. Kadın bir eve girmiş. Bir dakika evladım demiş. Sen bu evin nesisin? Geliniyim. O zaman demiş beyini buraya çağır. Çabuk beyin evde mi? Evde. Ve evladım demiş. Senin bu hanımın dinden çıktı. Allah korusun. Bilmeyerek. Müslümana gavur ithamında bulundu. Ondan dolayı sizin nikahınız iptal oldu. Sizin nikahınızı tazelemem lazım. Abdest alın yanıma gelin der. Çabuk yanıma gelin. Ve abdest aldırır, nikahı tazeleyip devam eder yoluna. Şimdi Müslümanlar arasında Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza eylesin. Buna benzer sözleri sarf eden insanların sayısı dolu. Hani faiz dedik ya, hocam enflasyon oranında caizmiş. Filan profesör böyle açıklama yaptı. Sen ondan daha mı iyi biliyorsun yahu? Diyenler oluyor. İşte değerli kardeşlerim, Rabbim hepimizi affetsin. Müslümanla alay eden noktasını açıklıyorduk. İslam'ı yaşayan Müslümanla alay eden insanı da buyuruyor Peygamber Efendimiz. Allah affetsin. Efendim Allah affetmez. Tövbesini, duasını kabul etmez. Ha, pardon, tövbeyi demeyelim. Duasını kabul etmez. Ne zaman ki tövbe edecek, bu hatasından rücu edecek, Allah o zaman affedecek. Üçüncü madde. Çok önemli. Değerli kardeşlerim, anne babası yaşlandığı zaman anne babasına asi gelen Müslümanı da buyuruyor Peygamber Efendimiz, yani o zaman onu aciz eden, efendim bakmayan, ilgilenmeyen Müslümanın da diyor affı yoktur. Ancak tövbe eder, babasından anasından helallik diler, o zaman Allah onu affeder, duasını kabul eder.
Dördüncü madde değerli kardeşlerim, hızlı geçiyorum. Fazla bu maddeleri açıklamayacağım çünkü hocalarımızdan istifade edeceğiz. Dördüncü madde çok önemli. Kadın toplum kadınların kontrolüne geçti. Aileler kadınların kontrolüne geçti. Öyle kontrolüne geçti ki kadının sözü evde geçmezse o duruma geldik. O evde huzursuzluklar başlıyor. Efendim, ceviz kabuğunu doldurmayan meseleler yüzünden ayrılıklar başlıyor. Vesaire vesaire çoğaltabiliriz. Eğer ki diyor İslam'ı yaşayan, Allah'a isyan etmeyen, yani eksikleri muhakkak vardır ama Kur'an ve sünneti hayatına ölçü alan beyine her ne hususta olursa olsun asi gelen kadını da Cenab-ı Hak affetmez, duasını kabul etmez buyuruyor. Çünkü küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyetihi ve reculu ra'in ve huve mes'ulun an ra'iyetihi hadis-i şerifinde de beyan edilir. Evin reisi erkeklerdir. Eğer Allah'a isyan etmezse, Allah'a isyan eden bir çizgide olmazsa kadın beyine itaat etmek durumundadır. Onun için bayan kardeşlerimize de buradan bir madde ikram ettik Peygamber Efendimizin lütfuyla inşallah. Kendileri de bundan sonra biraz tedbirli olurlar. Beylerine karşı itaat ve saygıyı eksik etmezler inşallah. Diğer maddeye geçiyoruz. 5 vakit namazı terk eden, 5 vakit namazın üçünü kılıp ikisini terk eden, 5 vakit namazın birini kılıp dördünü terk eden vesaire Müslümanların da Allah dua da etse duasını kabul etmez, onu affetmez. Ne zaman tövbe ederse o zaman. Şimdi değerli kardeşlerim, toplumda namaz bitti. Toplumda namaz tamamen hayatımızın bir parçası olmaktan çıktı. Toplumda gerçekten dinimizin direği olarak ifade edilen en ulvi görevimiz, vazifemiz 50 yaşın üstünde. Ancak işte zaman bulunursa kılınır ve icra edilir, ifa edilir hale geldi. Ama genç nesil namazdan bir haber. Cenab-ı Hak bizleri affetsin. Bir toplumda namaz yoksa o toplumun başına her zaman musibet ve belalar düçar olabilir. Onun için musibetlere, belalara vesaire kötülüklere maruz kalmamak için neslimizin, yavrularımızın, torunlarımızın namaz kılan, ibadet eden bir Müslüman olarak yetişmesine gayret edelim. Diğer maddeye geçiyoruz. Çok önemli. İşte dedik ya düğün programları. Bunlar çok önemli. Çalgıcılığı, şarkıcılığı adet edinen, Çalgılı, sazlı, cazlı bu anlamda. Tabi o zaman saz caz yoktu Hazreti Resulullah döneminde. Bu anlamda çalgılı, sazlı, danslı, oyunlu, bayan erkek eğer bir arada eğlenircesine eğlenirse senfoni orkestrası mı dersiniz, davul zurna mı dersiniz, ne dersiniz? Böyle düğün merasimi düzenleyen, nişan merasimi düzenleyen, böyle yavrusunu sünnet ettiren bir Müslüman Allah'a isyan eder. Bu Müslümanı Allah bu tavrından dolayı, bu davranışından dolayı affetmez, duasını kabul etmez. Öyleyse biz ne yapacağız? Ne edeceğiz biz? Çevremizdeki bütün programlar %95'i diyebiliriz ki Allah'a isyan eden bir tarzda. Çünkü Cenab-ı Hak ve enkül eyyâme minkum. Ayet-i kerimede ne zikrediyor, ne buyuruyor, ne emrediyor? Gençlerinizi evlendirin. Demek ki gençlerimizi evlendirmek Allah'ın emridir. Peygamberin sünnetidir. İmam-ı Azam'ın içtihadı üzere biz nikah yapıyoruz. Bu nikaha rahmani değil de şeytani emellerimizi alet edersek Allah'a nasıl söz vereceğiz? Allah'a nasıl hesap vereceğiz? Allah'ın karşısına, Hazreti Resulullah'ın karşısına nasıl çıkacağız? Değil mi? Burada böyle kurulan fabrikadan, böyle kurulan yuvadan meydana gelen nesilden hayır çıkar mı? Bu ailede, bu kurulan yuvada huzur olur mu? Mutluluk olur mu? Olmaz. Öyleyse Allah'ın tavsiye ettiği, emrettiği şekliyle merasimlerimizi düzenleyeceğiz. Cenab-ı Hak hepimize böyle azim ve gayret nasip eylesin değerli kardeşlerim. Ben burada sözümü, bu maddeleri, hadis-i şerifte zikredilen maddeleri zikrettikten sonra, sizlerle paylaştıktan sonra tamamlıyorum. İnşallah Rabbim şu mübarek insanlardan, çok uzak mekanlardan sizlere bir şeyler anlatmak maksadıyla geldiler. En güzel şekil ve surette istifade etmeyi hepimize nasip eylesin. El Fatiha.